Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ramazan'ın silah versus atacağız ama dur, ondan önce P V P'yi kapatmıştım galiba. Aynen, kapatmış. Açıldı mı? Aynen. Tamam, Ramazan şu anda siper almak için bir yer yapıyor. İksir olsun mu? Olsun bence. Bu iksirlerin özelliklerini ve nasıl alındığını gösterdiğim videolarım var. Gidip bakabilirsiniz. İksirleri bulamıyorum lan. Al Ramo, senin tarafa bir tane koydum. Ramo artık sen alırsın onu. Oğlum onu bunu anladım. Sandık ne alaka lan? Ben bir metre alayım elime. Benim duvarım biraz daha dayanıklı olacak arkadaşlar. Elinizde ne varsa kullanın valla. Tamam. Şuraya bir tane daha yapacağım siper alınacak yer. Zaten arkadaşlar ateş ederek blokları kıramıyoruz. Evet, Ramazan da iksirlerini aldı. Ben buzu koydum, ateşi koydum. Silahımı da aldım. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba de. Ramazan çakallık yapıp vuracaksın gibi geliyor. Tamam. üç, iki, bir. Başladı. Oo! Ramo'yu vurdum lan. bir sıfır. bir sıfır. Yani iksir ver diyor. Bir dakika Ramo. Oğlum iki de oğlum envanterde niye beş on tane eşya koyamıyoruz ya? Ha dur, iksir buradaymış. Ramo zaten orada silah var, alırsın sen. Al, koydum senin tarafına. Dur bekle, bir elime silahımı alayım. Dur, beşte biter. beşte biter yazdım. bir sıfır şu anda. beşte biter bir sıfır. Tamam, başladı. Bu arada dibimize de gitmek var bu arada. Sadece siper almaya gerek yok. Ben az önce Ramazan'a nasıl tutturdum hayret ediyorum.
Bu arada oğlum bu P V P moduyla biz para da kasarız lan. Birbirimizi bilerek öldüre öldüre üç altın kasarız lan biz. Ama yok ya, böyle de çok geç kaldık. Vallahi bir şey diyeyim mi? Bence gidip Vallahi kanka ben de alacağım ya. Böyle olmaz. Olmadı. Ateş iksiri kaldı. Oğlum benim silah sonradan ateş ediyor lan. Neyse. Allah. Bu arada arkadaşlar daha eğlenceli yarışlarımız da var. Biri yüklendi şu anda. Gidip izleyin bence. Parkur yarışı. İlk bölümü yüklendi. İkinci bölümü de yüklüyoruz. Allah! Allah'tan yanımdan geçti. Vallahi vururdu vallahi. Tamam. Allah! Ya abi bir şey diyeceğim. Ben bunu atamıyorum. Ah! Bir bir. Video ne ara beş dakikaya geldi lan? Savaş iksiri nerede ya? Tamam Ramazan bir bir. Şu anda öldürürsen sayılmaz bu arada. Abi iksir yok. Ha, var. Abi bir şey diyeceğim. Bu arada Ramazan çok iyi iksir tutturuyor ha. İksir mi? Al Ramazan vereyim. Ramazan kör değilim. Gördüm iksir ver dedin. Bu arada bir şey diyeyim mi? Orada tuttursaydım öldürürdüm ya. Abi illa rakibin üstüne fırlatıyoruz ya. Şunları alamıyorum lan. Çakallık yapıp erkenden başladım. <laughs> Ramazan ne yapıyorsun? Hadi lan beni vur. Lan bu nasıl ölmüyor?
Efendim. Bir dakika. Ya ama abi sen ölmüyorsun ki ya. Ya bu işin içinde bir şey var gibi geliyor da neyse. Bu arada bir şey diyeceğim. Ramazan hasar almıyor. Farkında mısınız? Orada harbiden bir haksızlık var şu anda. Ramazan hasar yemiyor. Bu arada bu sefer de yemezse e, bu sefer valla iksirleri tamamen yasaklayacağım yani. Çünkü abi Ramazan hasar almıyor ki. Ramazan'a bir haksızlık var da neyse. Ramazan bu arada P V P'ni kapattıysan diskalifiye olursun. Başlattı. Kendine niye ateş ediyorsun Ramazan? Vallahi ben koşturacağım aga. Abi ben daha atmadım. Ne oldu? Tamam. Abi top atar koymak var mı? Abi top atar koymak varsa ben de koyayım. Dur. Dur. Ben de koyacağım abi. Top atar koymak varsa ben de koyacağım. Ramazan benimkisi daha büyük yani. Bitti Ramazan. Vallahi benim topum daha büyük seninkisinden. Bir de daha fazla büyük fırlatıyor. Başla. Ee, benim top niye atmıyor? Ha benim top atmıyor ki. Neyse ya, zaten benim amacım kazanmak değil. Oğlum bir şey diyeceğim. Benim topta sorun var bu arada. Abi dur, benim top atmıyor ki. Hile var bu arada. Topumu fırlatmıyor. Hile var bu arada. Top atmıyor. Yani abicim yani top koymak varsa ben üç tane koyarım yani. Dur dur. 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 Tamam. Ramo dur, daha patlatma oğlum. Allah Ramazan senin kadar patlatma. Eline çıkartırım. Tamam. Şu an öldürürsem bu arada dört bir olmazsın, onu söyleyeyim. Savaş iksirini bulsam. Abi şu iksiri nereye koyuyorsunuz ya? Vallahi ya.
Ramazan inşallah hile yapıp P V P'ni kapatmamışsındır oğlum. Başla. Abi benim top geri fırlatıyor. Abi benim top atmıyor ki. Abi hile var bu arada. Benim topum fırlatmıyor hiçbir şey. Hile bu abi ya. Benim top bir şey yapmıyor ki. Oho. Bu oyun yarım saat olur. Bu ne ya? Top atmıyor. Ya öf, bir de iki saat top atar bulacağım ya. Üf. Nereye koyuyorsun şu top atar ya? Yemin ediyorum. dört bir abi. He tamam. Ramazan P V P'sini kapatmamış. dört bir yazdı değil mi? Aynen. Aga bu arada bu yarışmanın benim kontroller bozuk bu arada. Bahane değil. Ben topu sana sıkıyorum, geri fırlatıyor topu. Bahane değil gerçekten. Sana ateşliyorum topu. Tamam. Abi bak. Ramo. Dur. Ramo dur. Ramo dur. Benim top bozuk. Benim top bozuk. Geri atıyor. Geri atıyor. Dur bir dakika reis. Ben şu silah tahtını koyacağım. Ramazan vurma. Tamam, bir tane silah. Dur. Biraz daha iksir almam lazım. Abi şu savaş iksirlerini nereye koyuyorlar aklım almıyor ya. Gerçekten yemin ediyorum aklım almıyor ya. Lan nereye koyuyorsunuz şu iksir? İksir yok iksir. Ramazan tamam ikide bir dört bir diye niye yazıyor? Ben sana kaybettin demiyorum ki. dört bir tamam. O. Bu arada e, benim top atmazsa saymam bu arada.
Ya bakın şimdi orada şey olması lazım. Kendi. Neyse oğlum, altın yanmıyor zaten. Bak geri atarsa saymam. Bir şey diyeceğim abi, bu top nasıl geri fırlatıyor? Ya oha. Oğlum bu iksirin mesafesi yok ki lan. Esma ne yapıyor? Gitsene Esma.
Diyorum ki yani ben yukarıdaydım. Kapıya indim derken yukarıda aşağıya indim.
Ya abi.
Yolcu etme. Ben durdum yani orada.
Of ya.
Diyorum ki bugün.
Yapacak bir şey. Benim kontroller bozuktu. Top geri gidiyor. Neyse ben yine kanalın linkini koyacağım. Oğlum şeylerim patlattın lan. Bak gördün mü, fırlatamıyor. Acaba şunları mı deniyor? Neyse. Evet arkadaşlar, umarım bu videomuzu beğenmişsiniz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ve bay bay arkadaşlar.